Merhaba, ben diş hekimi Funda Uçkan. Bugün sizlere porselen laminalardan bahsedeceğim. Lamine, Latince yaprak anlamına gelir. Dişler kesilmeden yalnızca ön yüzlerinin sıfır virgül üç ila sıfır virgül yedi milimetre inceltilmesiyle uygulanan ve sağlam diş dokusunun minimum şekilde kaybedildiği tekniktir. Bu inceltilen bölgeye porselen diş laminalarının yapıştırılma uygulamasıdır. Ön bölge dişlerdeki diastemaların yani aralıkların kapatılmasında, beyazlatma ile sonuç alınamayan ileri derecede renkleşmiş dişlerde, yapı ve şekil bozukluğu olan dişlerde, kırık ve aşınmış dişlerde, ortodontik tedaviye alternatif olarak çapraşık dişlerin düzeltilmesinde ideal gülüş tasarımı sağlanabilir. Çene bozukluklarında, diş gıcırdatma ve diş sıkma alışkanlığı olan kişilerde, aşırı çapraşıklık ve rotasyon olan dişlerde, çürük oluşumu yüksek olan hastalarda, ağız hijyeni kötü olan hastalarda, alt ve üst dişlerde başa baş kapanışın olduğu durumlarda, sağlıklı mine dokusunun yeterli olmadığı dişlerde on altı yaşından küçük hastalara uygulanmaz. Porselen lamina restorasyonlarının avantajlarını sıralarsak, en az seviyede yaklaşık sıfır virgül üç ila sıfır virgül yedi milimetre diş dokusu kaybı ile estetik bir gülümseme sağlanır. Dayanıklıdır, renk değiştirmez, aşınmaya dirençlidir, yüzeyleri pürüzsüz olduğu için diş taşı oluşumu minimumdur. Kısa sürede sağlıklı, doğal ve estetik gülüş dizaynı sağlanabilir. Lokal anestezi altında yapıldığı için ağrı hissedilmez. Küçük dokunuşlarla elde edilen en estetik uygulamaların başında gelir. Porselen laminaların kırılmaları oldukça zordur. Çok ince olmalarına rağmen dişe yapıştırıldığında oldukça dayanıklı ve güçlü bir yapıda olmaktadır. Laminalar dişin ön yüzüne özel bir yapıştırıcı ile yapıştırılırlar. Yapıştırılmasında adezif sistemler kullanılır. Bu yapıştırıcılar oldukça güçlü tutuculuk sağlarlar. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.